Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kitap severler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugün sizlere takdim edeceğimiz eser Din Hizmetlerinde Yöntem ve Verimlilik adlı kitap olacaktır. Kitap Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından çıkmış derleme mahiyetinde bir eser olup Hayrullah Köken hocamız bu derleme faaliyetini yapmıştır. Yaklaşık 315 sayfa civarında bir hacme sahiptir. Kitabın adından da anlaşılacağı üzere din hizmetlerinde yöntem ve verimlilik için ne yapılması lazım? Malumunuz olduğu üzere anayasamızda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevi şu şekilde ifade edilir. Vatandaşlarımızı dinin itikat, ibadet ve ahlaka dair konularda aydınlatmak. Bu aydınlatma faaliyetini yapabilmek için başkanlığımız sahih kaynaklardan doğru bilgiyi halka en güzel bir şekilde ulaştırmayı amaçlamaktadır. Bu bağlamda bu ulaştırma faaliyetinde hocalarımız, yani bizler, müezzin, imam, murakip, vaiz, müftü, bütün kademedeki değerli hocalarımız bu görevi ifa etmektedirler. Peki bu sahih kaynaklara dayalı doğru bilgiyi ulaştıran görevlilerde, hocalarımızda hangi vasıflar öne çıkması lazım? Misyonu, vizyonu ne olması lazım? İşte elimizdeki bu eser bu bağlamda bu konuya ışık tutmaktadır. İçeriğine bakacak olursak yaklaşık 20 küsur sunum ve makale var. Bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci makalemiz din görevlileri üzerine bazı tespitler. Mehmet Bulut hocamızın hazırlamış olduğu bir makale. Yaklaşık 20 sayfadan müteşekkil. Tarihten bu yana din görevlileri üzerine yapılmış araştırmaları, artı ve eksileri neler, Genel olarak hoca olarak ifade edebileceğimiz bu hocalarımızın artıları neler, eksik kaldığı noktalar neler? Hocamız bunun üzerine bir değerlendirme yapmaktadır. Diğer bir makale, verimli bir din hizmeti nasıl olmalı? Rahmi Yılmaz hocamızın bir makalesi var. Etik bir din hizmeti açısından Hazreti Peygamber'in örnekliği. Bütün din görevlilerinin, hocalarımızın örneği sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun hayatı bu din hizmeti yürüten her bir görevlimiz için çok önemlidir. Bu makale bu yönden çok önemli açılımlar sunmaktadır. Bir başka nokta, din görevlisinin misyon ve vizyonu. İsmail Karagöz hocamızın kaleme aldığı makale. Bildiğiniz gibi misyon hali hazırdaki hedefleri ifade eder. Vizyon daha geniş, ileriye yönelik faaliyetleri, hedefleri yerine getirecek rehberlikleri ifade eden bir kavram. Bir diğer makale, Kur'an ekseninde din görevlisinin dikkate alması gereken hususlar. Kur'an-ı Kerim'de bir din görevlisinde bulunması gereken hususlar neler? Mustafa Ünver hocamız bu konuyla ilgili çok doyurucu bir makale kaleme almış. Bir başka makale, yaygın din eğitiminde cami görevleri, cemaat iletişimin, cami görevleri, cemaat iletişiminin önemi. Yani iletişim çağındayız. Muhatabımız cemaat, onlarla nasıl bir iletişim içerisinde olmamız lazım? Onunla ilgili Hayati Tetik hocamızın bir makalesi var. Bir başka bir makale, günümüz iletişim teknikleri ve dini iletişim. Hayati Hökelekli, din psikolog alanında önemli bir hocamız, profesörümüz. Yani iletişimde kaynak, mesaj, kanal, hedef kitle, bunları göz önünde bulundurarak bir din görevlisi, bir vaiz, bir hoca bu konularda nelere dikkat etmesi lazım? Onlarla ilgili çeşitli tespitleri içeren bir makale. Ve son olarak din görevlileri ve din hizmetleri üzerine bir soruşturma, bir öz eleştiri, bir tespit yapmak üzere Mehmet Erkal ve Mahmut Kaya hocalarımızın bu konuyla ilgili tespitleri var. Evet, tespitler, teklifler, önemli açılımları içeren çok kıymetli bir eser. Din hizmetlerinde yöntem ve verimlilik. Bu eseri her bir hocamızın okumasında yarar görüyoruz. Çünkü okumak bir hocanın olmazsa olmaz hayat gayesi olması gerekiyor. Efendim, her daim kitaplarla arkadaş olmak temennisiyle Allah'a emanet olun.